Evet, merhabalar arkadaşlar. Siyaset Bilimi 2, 7. haftadan devam ediyoruz. Hatırlayalım konumuz neydi? Siyasal kültür ve medya ve en son medya kuramlarında, medya teorilerinde kalmıştık. Oradan isterseniz devam edeceğiz arkadaşlar. Yani kitle medyası teorilerinden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlayın bunu ideolojiler konusunda yapmıştık. Devlet kuramları değil mi? Konusunda yapmıştık. Birçok başka konuda yapmıştık. Yani farklı farklı kitle medyasını nasıl anlamamız gerektiğine dair farklı farklı perspektifler, farklı farklı bakış açıları var. Dolayısıyla bunun çoğulluğunun farkında olmamız gerekiyor. Bunu size daha önce de söylemiştim diğer meselelerle ilgili olmak üzere. Şimdi burada kitle medyası kuramları içinde birinci sırada olan pluralist model, değil mi? Pluralist model, hatırlayın ben size pluralizm gördüğünüz zaman ne düşünmeniz gerektiğini söylemiştim. Her zaman liberalizme düşünmemiz gerekiyor pluralizm gördüğümüzde. Dolayısıyla burada bu pluralist modelde aslında kitle medyasının liberal bir okumasını bize sunuyor. Ne demek? Pluralizm ne demekti? Çoğulluk demekti ve burada da aslında kitle medyasının bir çoğulluk alanı olduğunu ileri süren, niteleyen bir görüş var burada. Çoğullukla karakterize olan, çoğullukla nitelendirilen bir alan, kitle medyası alanı. Burada kitle iletişim araçlarına yönelik çoğulcu model medya araçlarını geniş bir yelpazedeki siyasal görüşlerin müzakere edildiği ve tartışıldığı ideolojik bir pazar yeri olarak resmetmekte. Yani burada bir ne var? Metafor, bir analoji var. Nasıl bir metafor bu? Bu pazar yeri metaforu. Ne demek bu? Bu şu demek, kitle medyası araçları toplumdaki farklı ideolojik görüşlerin çoğulluğunu yansıtır. Yani ne demek bu? Siz bu kitle medyası içerisinde solcusunu da bulursunuz, sağcısını da, milliyetçisini de, İslamcısını da bulabilirsiniz. Dolayısıyla medya bu görüşe göre aslında yaptığı şey toplumdaki görüşlerin, toplumdaki farklı politik konumlanmaların yansıtılması. Yani isterseniz şöyle söyleyelim, yansıtılma teriminden ziyade bir araya karşılaşmaları, karşılaşma alanı, bir ideolojik piyasa meydanı gibi düşürülebilir. Burada tabii yine isterseniz yansıtma durumu söz konusu. Önemli bu. Yani toplumda olanı yansıtıyor. Toplumdaki ideolojik yelpazeyi yansıtıyor. İdeolojik çoğulluğu yansıtıyor. Bu anlamıyla da Etkisi nötr. Bu bizim açımızdan oldukça önemli. Yani var olanı yansıtmakla sınırlı bir işlev var bu şeye göre. Çoğulluk, pluralist modele göre ve burada medyaya olumlu bir rol biçildiğini, genellikle pozitif bir rol biçildiğini görürüz. Nasıl pozitif bir rol? Şöyle, medyanın işlevi kamusal yurttaşı, değil mi? Bilgilenmiş, iyi bilgilenmiş yurttaşı, vatandaşı yaratmak, demokrasiyi güçlendirmek ve tabii ki denetim işlevi, değil mi? Seçilmiş iktidarları gözetim altında tutmak. Çünkü seçilmiş iktidarlar her zaman doğru yoldan, politik olarak doğru yoldan ya da doğru yoldan sapma eğilimini gösterebilirler. Dolayısıyla ne yapacak? Medyanın burada bir kamusal bir denetim, gözetim işlevi vardır. Bu bilgilendirilmiş yurttaş meselesinde bugün klasik bir şey verebiliriz isterseniz. Mesela bugün bir güncel örnek Covid-19 hastalığı dolayısıyla medyanın ne beklenir? İnsanları doğru şekilde bilgilendirmesi, değil mi? Hem işte en basitinden hijyen kurallarından tutun da hastalığın nasıl bulaşabileceğine ve bulaşmaması için ne yapması gerektiğine kadar, hem de konuyla ilgili uzmanları çıkararak, değil mi? Tabii bu şu anda Türkiye'de çokça tartışılan bir şey ama hani konunun uzmanı kimdir, nedir, ne değildir, söylediği doğru mudur, değil midir, değil mi? Bu tartışılan bir şey. Ama buradaki beklenen şey, en azından medyadan beklenen şey, toplumu bu hastalık konusunda bilinçlendirebilmek, değil mi? Doğru bilgileri topluma şeffaf bir şekilde aktarabilmek ve iktidarları da mesela bu konuda doğru adımlar atılıyor mu, değil mi? Bununla ilgili gözetim altında tutabilmek, denetim altında tutabilmek. Dolayısıyla medyaya bir olumlu işlev biçildiğini görüyoruz. Burada medyanın olumlu işlevleri tabii tarihsel olarak da, yani medyanın ne gibi olumlu işlevleri olduğuna dair geçmişten örnekler verilebiliyor. Mesela Richard Nixon, Amerikan Başkanı Nixon dönemindeki Watergate skandalında burada medyanın bir skandalı ortaya çıkararak, bir usulsüzlüğü ortaya çıkararak, bir hukuksuzluğu ortaya çıkararak önemli bir kamusal denetim işlevi yerine getirdiği söylenebilir. Dolayısıyla burada medyanın hakikaten olumlu bir işlevi olduğu söyleniyor bu çoğulcu pluralist medya modelinde. Fakat tabii bu modele bir takım eleştiriler var. Her modele eleştiriler getirilebileceği. Bu gibi bu modeldeki eleştirilerde özellikle ana akım medyanın, yani ana akım ideolojik yelpazeyi genişçe yansıtıyor deniyor ama aslında iş pratikte, yani kuramda böyle olsa da pratikte böyle değil. Neden? Çünkü özellikle Örgütsüz, zayıf ve dağınık gruplar, marjinal gruplar, dezavantajlı gruplar, bunların fikirleri, bunların ideolojileri büyük oranda medyada kendine ne yapamıyor? Yer bulamıyor. Bir ana akım medya oluşuyor, değil mi? Tüm dünyada böyle bir ana akım medya var. Ve bu ana akım medyada dönüp dolaşıp aynı fikirler, aynı kişiler tartışılıyor aslında. Değil mi? Gördüğümüz şey çoğunluğun, yani göreli olarak aslında çoğunluğun yansıtıldığı söyleniyor. Ve burada marjinal olabilecek azınlıkların, etnik azınlık olabilir, bu ideolojik azınlık olabilir, fikirsel azınlık olabilir. Bunların kendine yeterince yer bulamadığı gibi bir eleştiri var. Başkaca bir eleştiri, özellikle tüm dünyada yine hükümetler, gazeteciler ve yayıncılar arasında simbiyotik ilişkiler kurulduğu ve bu simbiyotik ilişkilerle, yani nedir? Karşılıklı çıkara dayalı, değil mi? İşte medya patronu nedir mesela bu eleştiriye göre? Bir bakıyorsunuz medya patronu aynı zamanda kamudan ihaleler alan bir kişi. Dolayısıyla değil mi? Hükümetlerle ne yapıyorlar? Aralarını iyi tutmaya çalışıyorlar. Ya da eğer bir ihale alamazsa diyelim ki ilgili bir ihaleyi, bu sefer ne yapacak? Bu sefer hükümeti eleştirmeye başlayabileceğini, hükümetleri eleştirmeye başlayabileceklerini görebiliyoruz. Dolayısıyla burada hükümet, gazeteciler, yayıncılar ve patronlar arasındaki bu simbiyotik ilişkilerin medya tarafsızlığını da imkansız hale getirdiği söylenebilir. Başka bir model, baskın ideoloji modeli. Bu biraz daha sosyalizan nitelikteki bir bakış açısını yansıtıyor. Neden? Çünkü burada basitçe medya insanların görüşlerini yansıtmıyor, değil mi? Ne yapıyor? O görüşleri şekillendiriyor, o görüşleri biçimlendiriyor, o görüşleri ne yapıyor? Manipüle ediyor ve ne yapıyor? Muhalif olabilecek, yani düzene muhalif olabilecek görüşleri, hareketleri de pasifleştirme eğilimi içinde oluyor. Dolayısıyla burada yine dediğimiz gibi sosyalizan bir perspektifle medyanın büyük oranda burjuva hegemonyasının tesisiyle uğraştığını, ilgilendiğini söyleyebiliriz. Ve yine burada özellikle medyanın ekonomi politiğine bakarsak, değil mi? Bir medya endüstrisi var çünkü devasa bir endüstri var burada. Medya büyük oranda tekelleştiğini görüyoruz, değil mi? Ve yani 3-5 kişinin, değil mi? Bütün dünyada medya tekellerinden bahsetmiştik. Ülkelerde de ayrıca bu olabilir. Medya büyük oranda tekelleşiyor. 3-5 kişinin elinde toplulaşıyor. Medya organları, gazeteler, dergiler, kanallar, değil mi? İnternet servis sağlayıcıları, ne gelirse aklınıza ve bunlar büyük oranda da hükümetlerle patronların çıkarı dışında yayın yapmıyorlar. Aslında hakim sınıfların, burjuvazinin çıkarı doğrultusunda sürekli ve sürekli yayın yapıyorlar bu iddiaya göre. Burada Özellikle bizim de aslında okuma metinlerimiz içinde yer alan fakat yani okumanızı tabii ki tavsiye ediyorum. Ama metinlerle ilgili ders yapamayacağımız için bu koşullarda şimdi kalacak ama okuyun bence. Çünkü önemli metinler bunlar. Burada Noam Chomsky değil mi? Hala yaşıyor. Önemli entelektüellerden bir tanesi ve Ed Herman'ın Rıza'nın İmalatı 2006 yılı tarihli bir şeyi var, kitabı var. Bir propaganda modeli öneriyorlar burada Chomsky ve Herman. Haberlerin ve siyasal içeriğin medya araçlarının bizzat kendisi tarafından nasıl çarpıtıldığını açıklıyorlar ve burada 5 filtre olduğunu söylüyorlar. Yani medya olanı olduğu gibi yansıtmıyor, değil mi? Medya olanı manipüle ederek, medya olanı bir takım farklı, bu iddiaya göre bir takım farklı filtrelerden geçirerek halka sunuyor, değil mi? Mesela ne olabilir? Mesela mal sahibi şirketlerin iş çıkarları, değil mi? Mal sahibi şirketlerin iş çıkarları, değil mi? Ne oluyor mesela? Bir gazete başka bir patrondan başka bir patrona geçiyor. Bir bakıyorsunuz gazetenin yayın politikası bir anda tepe taklak, değil mi? Değişmiş, dönüşmüş. Diyelim ki önceden eleştirelse şimdi hükümeti ya da hükümetleri destekler hale gelebiliyor. Ya da tam tersi, önceden destekliyorsa bir anda bir bakmışsınız muhalif hale gelebilmiş. Dolayısıyla burada medya organı o yayını yaparken, söz konusu herhangi bir konuyla ilgili yayını yaparken gazete patronunun, medya patronunun iş çıkarlarını düşünmek durumunda kalıyor ve oradan bir o süzgeçten geçiyor. İkincisi reklamcı ve sponsorların görüşlerine bir hassaslık, değil mi? Neden? Çünkü medya organlarında biliyorsunuz ki hepinizin bildiği gibi özellikle televizyonda, internet içinde böyledir ama özellikle televizyon daha köklü olduğu için hepiniz farkındasınız. Her zaman reklamlarla döner, değil mi? Reklamlar olmazsa o yayınların, o dizilerin, o programların büyük çoğunluğu gerçekleşemez. Aralarda da hep işte insanlar şikayet etmişizdir, değil mi? Geçmişte ne kadar uzun reklamlar falan, bekle Allah bekle. Şimdi bu ne bu? Bu aslında burada yayıncının yayın politikasını kendilerine reklam verenlerin, değil mi? Ve sponsorların görüşlerine göre düzenlenmesi gerekiyor kimi noktalarda, kimi konularda. Çok tartışmalı bir takım programlar vesaireler varsa, diziler, şu bu ve reklamcılar, sponsorlar bununla ilgili olumsuz görüş bildiriyorlarsa o programla ilgili o program o medya organından kalkma ihtimali olabiliyor. Üçüncü bir nokta, yönetimler ve iş destekli beyin takımları gibi güç ajanlarından haber ve bilgi kaynağı sağlama. Yani burada özellikle bir takım belirli odaklardan, belirli kişilerden, belirli gruplardan, değil mi?
haber elde etme, ajanslardan elde etme. Biliyorsunuz haber ajansları da var ve belli ajanslar bazen belli politik yerlerde durabiliyorlar. Dolayısıyla o ajanslar zaten aslında haberin nasıl, ne şekilde verilebileceğini, hangi, biliyorsun bunu da düşünebilirim. Neyin haber yapılıp neyin haber yapılmayacağı bile başlı başına bir manipülasyon konusu haline gelebiliyor, değil mi? Neyin gündem yapılabileceği, değil mi? Neyin gündem olacağı ve neyin olmayacağı. Bu son derece tartışmalı bir başka bir nokta. Yine başka bir dördüncü bir nokta, gazetecilere sert eleştiri ya da hukuk davası tehditleri, yani içeren baskı. Yani gazetecilere ne diyor? Kardeşim bak bu haberi yaparsan başın derde girer, değil mi? Hadi bakalım yallah hapishaneye denebiliyor. Ya da gazetecilerden belirli ısmarlama haber yaptırılabiliyor. Tam tersi şekilde düşünebilirsek aslında. Şu şu haberi yapacaksın. Bu bu haberi yazmayacaksın. Burada bu köşe yazında şu kelimeyi, şu cümleyi şuradan çıkaracaksın, değil mi? Ya da daha da dediğimiz gibi ileri versiyonda şu haberimi yaptın, hemen hakkında dava açılıyor ve hapse kadar, değil mi? Hapis cezasına kadar gidebiliyor. Dolayısıyla burada da bir yönlendirme var. Yine başkaca beşinci bir noktada piyasa rekabeti ve tüketici kapitalizmin yararlarına sorgusuz bir inanç. Yani medya organlarında bugün gördüğümüzde ana akım özellikle medya organlarının büyük çoğunluğunda piyasanın ve piyasa değerlerinin, tüketici kapitalizmin iyi bir şey olduğunu, bunun alternatifinin olmadığı, değil mi? Bir alternatif bulunmadığına dair bir ana akım bir görüş hakim. Siz kolay kolay medya organlarında piyasayı, kapitalizmi eleştiren, tüketici kapitalizmini eleştiren yayınlar, programlar, kişiler göremiyorsunuz. Tabii bu baskın ideoloji modelinin de eleştirileri var. Ne gibi eleştirileri var? Bunlardan bir tanesi burada medyanın tamamının manipüle edici şekilde resmedilmesi. Yani ne demek bu? Medya içinde, tırnak içinde ilerici değerleri savunan ya da sadece burjuvazi değil, değil mi? Bağımlı sınıfları, halkın çıkarlarını, yoksul halkın çıkarlarını, işçi sınıfının çıkarlarını savunan medya organları da var. Her ne kadar ana akım olamasalar da ve aslında kıyısında da kalsalar bu medya sisteminin kıyısında bile, marjinal bir noktada bile kalsalar böyle organlar, çabalar var. Eleştirel organlar da olabiliyor, çıkabiliyor. Eleştirel programlar, yayınlar da yapılabiliyor. Her zaman %100 bir manipülasyon durumu söz konusu değil. İkinci bir eleştiri de bu baskın ideoloji modeline. İnsanlar burada bu baskın ideoloji modelinde insanlar medya organları tarafından kolaylıkla, basitlikle manipüle edilebilecek şekilde görülüyorlar. Yani insanları manipüle etmek çok kolaymış gibi, medyanın bu insanları istediği gibi bu insanlara istediği gibi şekil verdiği yollu isterseniz bir görüş içeriyorlar bunlar ve bu eleştiri ne? Eleştiri insanlar her zaman bu kadar kolay manipüle olmadıkları ve birçok haberin, birçok kendilerine sunulanı kolaylıkla tüketmedikleri ve onlara eleştirel gözle de bakabilecekleri, her kendilerine sunulanı doğru kabul etmediklerini ve etmeyebileceklerine dair, yani manipüle etmenin o kadar kolay olmayabileceğine dair bir eleştiri de sunduklarını söyleyebiliriz arkadaşlar.